Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda.
Ben de Eyüp.
Bugün sizlerle birlikte önceki üç hafta falan önce, iki üç hafta önce kart açılım videosu yapmıştık. Çok like gelirse e, gene devamını çekeriz dedik de çok like gelmemişti. Biz gene de çekiyoruz. E, fazla almıştık. O zaman o kadar o kadarını açmıştık. En azından bunlar kalmasın dedik elimizde, açalım dedik. Öbürlerini de getirsem mi?
Arkadaş.
Onlar da dursun yanımızda, en son hepsini gösteririz.
Olur. Bunlar.
Tamam, ben video durduruyorum iki dakika. Hemen geliyorum. Hemen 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 hemen. Hop, geldim hemen. Ne yapıyoruz? Kart açılımı videosuna hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar ben başlayayım.
Arkadaşlar hemen videoya başlamadan bak bizi kırmayın.
Bak.
Ne zamandır adam akıllı like gelmiyor. Önceki videolarda gene dedim.
Kart açılım videosuna like gelmedi. Yine video çekiyorum.
Bir tane video yüklendi. Bak dedim, yaz tatilinde size söz veriyorum. on like gelirse, otuz abone olursa kuzenimle video çekiyorum. Ve kuzenimin yüzünü gösteriyorum. Ee, bir yedi sekiz gelse de iyi olur. Yani en az bir sekiz gelsin.
Videoyu izleyin.
yedi sekiz.
Video izlemezseniz bunu, bunu da öğrenmezsiniz.
Aynen. Yani ben.
Güzel bilgiler. Arkadaşlar sonra arkadaşlarınıza falan yaparsınız.
Hadi başlayalım. Aç.
Arkadaşlar ben açtım. Ronaldo'nun takımından M United'den Marcelo United.
M O Z.
Marcelo United B Fernandes.
Hadi bir göster.
B Fernandes.
Hızlı ol, hızlı onu koymasan da olur.
İkincisi de Lukaku. Takımı da Chelsea.
Oraya göster öyle okuyana kadar.
Lukaku arkadaşlar biraz komik. Lukaku.
Ben gösteriyorum. Sen hemen açma. Açma, koy.
Açmıyor, elimde tutuyorum kardeşim.
Tutma.
<laughs> Niye tutuyorum ya? Arkadaşlar.
Oo, bunlar bana önceki videoda çıkmıştı.
Bunlar sonra.
Pizzi.
Çizi çizi çizi. Çizi çizi.
Messi. seksen iki çok iyi.
Mesut.
Lan videoda bana seksen iki gibi gözüktü.
Hmm.
doksan sekizmiş. O kadar ters okudum ki doksan sekiz olan Messi seksen iki okudum.
Ah. Ah. doksan sekiz.
<coughs> Evet, şu an Eyüp bekliyoruz.
<laughs> Bir beklemenler arkadaşlar.
Burnum da tıkalı ya.
Asson Blanco. Cafu. Brezilya'da.
Bakayım, ben onu biliyorum herhalde. Bilmiyorum.
Futbol bilgisi oldum sana abi. Erik Kastno.
Erik mi? Ne Erik?
Erik es isimli adamı gördün mü?
Ha. Mason Mount diye bir adam. Yok, böyle göstermeyeyim, bana ters kalır. Bu da Emre Akbaba.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar.
Türk arkadaşlar.
Bunlar biraz az ya. Çünkü önceki videoda bir yirmi tane falan almıştık.
Arkadaşlar Pesic.
Az.
Minson. Minson.
Sen şimdi elinde de bekletme.
Oğlum sonra ama şeyde videoda açar ya.
Açma. Olsun, bir şey olmaz. Video uzasın.
Dur.
Ben video uzatma derdindeyim. Çok kısa olmasın diye, bu da videoyu kısaltma derdinde. Al ben de açamıyorum. Ne oluyor? Bazılarının bantı çok şey.
<laughs> Arkadaşlar çaktırmayın ona, videoda bakarsınız.
Bir şeyler yaktı orada.
Çaktırmayın.
Bu kaleci yine ki Pane. Pane demişim. Pena.
Bir dakika. Arkadaşlar farklı.
Önceki videoda bana Ronaldo çıkmıştı, Eyüp ağladı. Yani ağlamadı da bayağı şey oldu.
Eee.
Harry Kane.
Yeri çıkarsın. Ama ben şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlar Lukaku yine çıktı. Lukaku.
Aga be. Bir Ronaldo çıkaramadı.
B Fernandes. Arkadaşlar kısa tutuyorum zaten, az önce de çıkmıştı.
O kartı alayım ben şuraya koyayım. Videonun içinde aç diyorum sana, değil mi? Sen bir paket yere mi düşürdün?
Ee, sen bir tane fazla alırsın.
Bir tane fazla aldın da bende iki tane kaldı.
E, tamam.
Ha, doğru ya, şey oldu. Oo, merkez orta saha diyor. Bellingham. Gomez. Aa, bu Galatasaray'dan mı? Aynen arkadaşlar, Galatasaray'dan birisi çıktı. Bilenler bilir.
Aa, hatırladım ben onu. Videoda. Bari Fenerbahçe'den adam çıksın.
Ah, yıkılmış. Videoda sihirbazlık yöntemi.
Sayılar.
Beşiktaş'tan mı?
Uy Beşiktaş. Arkadaşlar abimin takımı.
Eyüp de Fenerbahçeli, hatırlatırım.
Sterling. Man City.
Eyüp takımını değiştirdi. Rize Sporluydu, Fenerbahçeli oldu.
Arkadaşlar kartı biraz sıvadım. Allah rahmet eylesin.
Güzel kelimeler kullan. Video içinde. Arkadaşlar siz buna bakmayın.
Arkadaşlar siz bana bakmayın.
Aa, gene Galatasaray'dan biri çıktı. Erick Pulgar.
Aa, o bana çıkmıştı arkadaşlar bu kart. Yani arkadaşlar bu kart bana çıkmıştı.
Ee, Phil Foden.
Hatırladım.
Orta sahada oynuyormuş.
M kiti bu da. Ha, M kiti.
M kiti ne ya?
M kiti takım.
Türkçer mi kıt?
Sen kıt mısın abicim? Niye düşünüyorsun? Arkadaşlar ağzımda biraz hastalık var. Hasta.
Yere düştü ya. Van Dijk. Liverpool'da oynuyormuş. Çok iyi.
Liverpool.
Gaziantep. Figura'ya öldürdüm. Boğazımda da geniz akıntısı var ya. Arkadaşlar bana e, önceki videodan beri çıkan kartları hemen gösteriyorum size. Bu. Bu. Messi. Bu. Bu. Şimdi Ronaldo'yu göreceksiniz birazdan. Ve gördünüz. Sihirbazcı olarak çıktım karşınıza.
Kaka sana çıkmış mıydı kaka?
Ne?
Kaka sana çıkmış mıydı? Kolları şey ya.
Yok. Messi üç tane çıkmış. Onu fark ettim. Ben iki çıktı falan biliyorum.
Şov yapıyor oraya. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu? Arkadaşlar Messi diyen like, Ronaldo diyen abone. İddia başlattım.
Gösterecek misin sen kartlarını?
Arkadaşlar
Ben göstereyim hemen hızlı hızlı ver. Eyüp'ünkileri gösteriyorum.
ben gösterseydim.
Al göster. Üç tanesini gösterdim.
Arkadaşlar.
Bak gösterdiklerini arkaya koyma işte. Hemen kenara ayır.
Tamam.
Arkadaşlar yarın da video çekeceğiz. Yarın boş zamanımız. En azından Eyüp'ün yarın ödevsiz günü olduğu için video çekeriz. Arkadaşlar iki tane düşünüyoruz da belki sadece bir tane çekebiliriz. Hatta Eyüp'ün bir tane daha düşündüğü var. Üç herhalde. Bilmiyorum, bir tanesini kesin çekeriz de bir tanesini belki çekemeyiz. Belki. Eğer durum uymazsa tabii. Yani durum uyarsa çekeriz. Uymazsa çekemeyiz. Ama biri tamamen çekeriz her türlü. Arkadaşlar bugün üç video geldi size. Bol bol like atın. Her videoda söylüyorum. Gördünüz. Arkadaşlar e, bu videoda söyleme gerek yok. otuz abone olursak sekiz like gelirse e, kuzenim, kuzenimle beraber yaz tatilinde video çekeceğim. Onun yüzünü göstereceğim. Bu kadar. Bol bol like gelsin. Bak son zamanlardır <coughs> üç like bile zor geliyor.
Özür dilerim.
Yani abonemiz de ne zamandır yirmi altı yirmi yedi civarlarında. Çok az. Yani video çekiyoruz, biz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama siz hiç abone olmuyorsunuz, hiç like atmıyorsunuz. Yani bu yirmi kişiden kaç kişi beğenip atıyor like'ı? Ben anlamıyorum.
Arkadaşlar bir abone olun.
Neyse. Moralimizi bozmak yok. Full devam.
Olmazsanız yarın video yok.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet. Sizi öpü- öpüyorum.
Kendinize iyi bakın. Abone olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.